Oh chérie, you Yeah. <laughs> Hakan da ne saklıyorsun Hakan? Ee, şey, hiçbir şey hocam. İkiniz odama girin. Hı -hı. Hı -hı. Hey. <gülüyor> <gülüyor> geçiyoruz <laughs> Ama giderken avlanacaklar. <laughs> Aynen öyle. <laughs> <Hey. gülüyor> Yakalandığımıza inanamıyorum. Üstüne bir de ceza aldık. Durduk yere şaka diye tutturmasaydın bunların <laughs> hiçbiri olmayacaktı. O zaman yardım etmeseydin. Sen de ısrar etmeseydin. Antrenman! <laughs> o zaman... kullanmalıyız. <laughs> Neredesiniz siz? Onlar plan yapmaya başladı bile. Dikkatli dinleyin <laughs> arkadaşlar. Bu düzilişle oynayalım diyorum. Kaleci olmak isteyen var mı? <laughs> ben olurum. <laughs> güzel. Ben hiçbir antrenmana gecikmem. Hakan'ın yüzünden Akif Hoca'dan ceza aldık. Benim yüzümden mi? Bir kere... Kadar... Hakan! Hakan! Kendi takımı alın lütfen. Hem ben, ben çok güzel oynarım gerçekten. Hadi Hasan. Lütfen, lütfen, lütfen. Hı. Olmaz Mete. Maçı kaybetmeye hiç niyetimiz yok. Hı. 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 Sayılar eşit değil. Mete hazırlan. Diğer takıma ha? giriyorsun. Yaşasın. Hı? <laughs> Ho hocam, ben vardım. Geç kaldım. Özür dilerim. <laughs> 13 dakika geç kalmışsın Sevdi. Üzgünüm ama maçı benimle birlikte izleyeceksin. <laughs> he <laughs> Hadi. Tamam, Neden oluyor? Hadi. Gönder bana hadi. Hadi hadi. Alacağım. <laughs> hey hey ne yapıyorsunuz? Evet Bahar hadi koş koş hadi. Kole gidiyorsun Bahar hadi. <laughs> ap はあ。 at bana hadi. Hadi Hakan göster. Hadi kendine. çocuklar hadi. Bırakmayın. Oh. Tut tut tut. İçeride içeride. İşte bu. Sarı takım kazandı. <gülüyor> <gülüyor> Bahar, çok iyiydin bugün. Aferin sana. Takımın adına sana verelim bu rozeti. Gel bakalım. <laughs> <Woo -hoo! gülüyor> Sizce neden kaybettiniz? Mete yüzünden. Hakan'ın pas vermemesi yüzünden. Hasan'ın bencilce oynaması yüzünden yüzünden Bahar'ın şutları yüzünden. <laughs> Yeter. Neden kaybettiğinizin farkında bile değilsiniz. Uyumlu olmanız gerekirdi. Yeterince paslaşmadınız. Hı. Birbirinize güvenmediniz. Böyle takım olmayı başaramazsınız. Birbirinizi Hı. suçlayarak olmaz. Görmemene rağmen güzel şutlar çektin görmediğimi kim söyledi ki? Aa, o şapkayla görebiliyor musun? Sahi neden sürekli şapka takıyorsun? Tenisçilerin çoğu şapka takar. Ne var ki bunda? Ama sen hiç çıkartmıyorsun. Niye çıkartmıyorsun? Of. Bana tenisi öğreten ve sevdiren kişi dedemdi. Bahar. Bir gün eve elinde <laughs> raketlerle geldi. ...hep yenildiğim için bir gün dedeme artık tenis oynamak istemediğimi söyledim. Çok daha ciddi oynuyordu. Bana topa vurmadan önce onu atacağın yere bakıyorsun. Ben de görüyorum, o yüzden kazanamıyorsun, dedi. Sonra başıma bir şapka taktı. O andan itibaren ben de kazanmaya başladım. Şapkamı ülkeme şampiyonluk kazandırdığım zaman çıkaracağım ve kameraya bakacağım. Beni televizyondan hmm. izleyeceğini biliyorum. Bir gün ona verdiğim sözü tutacağım. Hmm. Turnuvada kürek yarışı da olacak. Hmm. Ali, Mete, Hasan ve hmm. Salih. Daha önce kürek çekmediniz. Bol bol hmm. idman yapmanız gerekecek. Hmm. Hadi göreyim sizi. Hmm. Hadi hadi hadi. Hmm. Bir, iki, bir, iki. Ha, hayır. Kendine doğru çevireceksin ha. Mete. Şimdi hızlanmamız lazım. O zaman daha hızlı çekelim. Ha. Neden her şey aksi gidiyor? <laughs> Sakin ol Ali. Ha? Bir fikrim var. Yarışı biz kazanacağız. Dur. Ne? <laughs> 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 Takım olmayı, uyum içinde ve aynı zamanda disiplinli davranmayı öğrendiğiniz zaman hmm. antrenmanlara devam ederiz. Hı hı. Şu haliyle bir anlamı yok. Ama hocam turnuvalar... Hmm. Hmm. Meraklanmayın, bir planım var. Hmm? Kendimizi affettireceğiz. Dik hmm. dur Mete, nefesini kontrol et. Biraz daha hızlı Salih. Çok iyi Ali. Oh, oh, Güzel taktik. <laughs> Taktiğe ihtiyacım yok ki. Zaten birinciyim. Çünkü yarışta ben yokum. Gel de görelim. <laughs>

Artık kendi branşımız için çalışabiliriz. Akif hoca da birazdan gelir. Iyi oynuyorsun. Bir taktiği var mı? Sana etkili bir teknik gösterebilirim. Slice istediğimiz bir vuruş tekniği var. İyi izle. İyi. Topa alttan vurup raketi eğimli tutarsan top genellikle raketi yetişemeyeceği bir alana düşer. İyi gidiyorsun Salih. Sağ ol Mete. çabaları için Merve arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Önemli olan katılmak diyeceksin galiba. Hayır demeyeceğim. Tekme atarken bedenini yana çevir. Daha yukarı vur. <laughs>

çok yakında başka okuldan sporcular okulumuza gelecek. Ali, Hasan, Hı? Zeynep, Sevde, Yusuf, Hı? İbrahim, Bahar ve Merve. Bayrak yarışı için saat 12'de antrenman sahasında hazır olun. Oh. Bayrak yarışında hata yapmıyoruz arkadaşlar. Aynen öyle. Kendimizi affettirmek için güzel bir fırsat. Ooo. Daha yarışımız var. Yemek yiye de kendine gel. Hı. 哈哈哈哈哈哈哈。 Hiç fena değil. Ben sevdim. Çok zararlı Ali. Tamam. Tavuğu bırak şekerleri üzerinden alayım. Almayacaksın biliyorum. Bırakacağım. Ah. <laughs> Bir taşla iki koş. Kocaman bile şekerli tavuğu yemedi. Gel. <laughs> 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 Eyvah, şapkaları unuttum. <laughs> Ali, Yusuf, Bahar ve Sevde ilk takım. Merve, Hasan, Zeynep ve İbrahim diğer takım olacak. İlk bayrak taşıyıcıları Yusuf ve İbrahim. <laughs> İkinci taşıyıcılar Bahar ve Merve. Üçüncü taşıyıcılar Zeynep ve Sevde. Yarışı Ali ve Hasan tamamlayacak. Herkes yerini alsın. Hı -hı. Bunlar da neyin böyle? E, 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 şey e, hocam kutuları karıştırmışım da... <laughs> Ah, oh. <laughs> Yarış anında bir arkadaşınız hata yapabilir, ayağa takılabilir, bayrağı düşürebilir. Bu yarışta da hatalarınız oldu. Ancak burada önemli olan birbirinizin açığını kapatabilmenizdir. Bayrak yarışını da arkadaşının açığını kapatmayı başaran takım kazandı. Tebrikler. <laughs>